on üç k olmama son maç kaldı. Ve girdim abi. Hadi bakalım. Sen şu kutuları al. Dur, şuradakileri alalım. Eyvah. Kaç, dur, kaç. Ha, tamam, sıkıntı yok. Abi bakın, kaçmayın. Ah, tamam, şu yükleri aldık abi. Oğlum ne oluyor lan? Çok kasmaya başladı. Evet, internet kastı. At onu. Evet, on üç k. Çok iyi be. Ve on üç k oldu.